Ya kafam nasıl karıştıysa gittim kızcağıza adet dedim ya. Saniye sen neye sinirlendin yine? Botokslu gibi olmuşsun.
Sadece Rukiye'nin dershanesine verdiği parayı bize verse iki yıl rahat yaşarız.
Papa da Vatikan'daki altınları bozdursa dünyada hiç aç insan kalmaz.
Her abinler geldiğinde yalandan gülümsemekten çene kaslarım ağrıdı. Konuya komşuya da aynı şekilde. Sıkıntımız olduğu halde yokmuş gibi davranmaktan içim eridi, anlıyor musun?
Gülme.
Sorun da bu zaten Hayati. Gerçekte gülmüyorum.
Facebook gibi.
Ne alakası var?
Ya işte Facebook'ta da öyle ya. Gülücük atıyorlar da aslında gerçekte gülmüyorlar.
Sen nereden biliyorsun Facebook'u?
Hilafetten.
Peki.
Aslanlar dört koldan koşmaya başladılar. Ceylanlar aptal aptal birbirlerine bakıyorlar ve aslanların neden koştuklarını anlamaya çalışıyorlar. Az sonra başlarına gelecek bu acımasız saldırıyı gördüklerinde bu cahilce bakışlarının hesabını verecekler. Beklenen oldu. Aslanlar ceylanların yanına vardı. Baba ceylan için uzaklaşmaya çalışıyor. Bu durum belgesel ve hayvanlık tarihinin akışını değiştirdi. Genç olanı aslanlara veriyor. Ayrıca aslanlar anne ceylanın kalktığı
Başımız sağ olsun.
Nasıl abi?
Bu saatte aradığına göre kesin Pembe teyze öldü.
Ölmüş mü?
Yo, yanında çekirdek çitliyoruz.
Bekir, gerçekten ölmüş mü?
Ölmemiş.
Ananı sikeyim. Lütfiye, kafana ne oldu? Geceleri astronot gibi mi uyuyorsun sen yanımda? Bu ne hal? Bu suratının haline kafa ne yaptı? Karıma ne yaptın?
Onları ağızları
Kapandı mı? Ne oldu?
Yok yok, Lütfiye yengem uyandı herhalde. Alo abi.
Sen söyle.
Ya yarın geleceğiniz mi diye teyit etmek için aradım ha.
Teyit ne oğlum ya? Tamam geleceğiz, kapat.
İyi misin abi?
Kafam geldi korkudan.
Lütfiye hiç olmamışsın böyle. Hiç olmamışsın Lütfiye. Uzaya gideceksen streç film içe yaramaz, ben sana söyleyeyim yani. Salatalık mı o ya? Streçe girdim burada.
Hayatım iyi misin?
Bir çita sürüsü vadiden aşağıya Allah ne verdiyse saatte iki yüz elli kilometre hızla koşuyorlar. Ceylanlar vadinin aşağısında.
O nereye oraya geliyor?
He. Tamam lan. Al. İsmail dede ne yapıyor ya?
Ne yapsın içeride işte oturup duruyor. Gazete okuyor akşama kadar.
O ölmedi değil mi?
Ölmedi oğlum, içeride oturuyor diyorum.
Ya bir benim kayınvalide, bir de İsmail dede. Ölmeyecek arkadaş. Ölmediler ya.
Ölümsüzlük şifresi yazmış.
Ulan bak şifre dedin de saniyeyi arayacaktım ben ya.
Şifreyle saniyenin ne alakası var ya?
Alo gülüm.
He.
Akşam abimler geliyor, haberin olsun. Hafta sonu geliriz dediler ya.
Hiçbir boku da unutmasınlar zaten. Niye geliyorlarmış?
Çay içmeye, çorba içmeye kızım ne niye geliyorlar?
Evde yokuz. Pembe annenin arkadaşı ölmüş. Ona taziyeye gideceğiz de.
Ya konuştuk bir kere, geliyorlar işte.
Sen iş aramaya çıktın mı bugün?
Çıktım, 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 çıktım dışarıdayım şu an, iş arıyorum.
Ha. İyi, hadi kapat. Kontürüm bitecek.
Ha, sen kapat. Alo. Kapat.
Oğlum kaç yaşında adamsın? Hala ergen çocuklar gibi konuşuyorsun karınla ya.
Acil iş bulmam lazım oğlum. Acil iş bulmam lazım ya. Sen dükkanda eleman açığı yok mu?
Benim dükkanda.
He.
Sen benim bakkal olduğumu ne zaman anlayacaksın Hayati?
Ya çok pis çıkmaza girdim oğlum ya. Abimden aldığım sermayeyle yaptığım iş de battı. Yeni atılımlar yapmam lazım.
Lan var ya tam sana göre bir iş var biliyor musun?
Yo bilmiyorum.
Benim dayıoğlu mis gibi para kazanıyor. Çocuk bir haftada bina dikti.
Oo, ebeninkini dikti.
Kaba inşaat işte.
He.
Neyse bak. Şimdi gidiyorsun güzel bir el arabası ayarlıyorsun, tamam mı? Ondan sonra belediyeden de bir yer ayarlarsın. İçine nohutlu pilavını doldur. iki liradan satıyorsun. Mis. Anladın? Ama bunun için on bin lira bulman lazım.
Lan siktir git. Hala hayal kurma peşindesin ya.
Pii! Pii! Anne! Kas kaçırdı.
Kim?
Sen! Genzim yandı hep.
Ya Saniye sulan ki.
Hayati iyi misin?
Saniye ne oldu bu evde?
Annem yerlendi.
Ya kızım daha önce niye söylemiyorsun? Hazırlıklı gelirdim ya.
Anne, hadi biz gezelim biraz gel.
Hı? Niye ki?
Şimdi koktum burada.
Allah! Saniye abimler geldi.
Aç o zaman kapıyı Hayati.
Kızım iyi de.
Hayati, salonda insan falan mı yaktınız oğlum?
Ay ekşi bir şey kokuyor sanki.
Allah Allah.
Yumurta bu ya. Yumurta falan mı pişiriyor?
Evet abi ya, Saniye akşamüstü yumurta haşladıydı da o kokuyordur.
Hemen alırım. Burnum çok hassastır. Hemen koku. Oğlum buraya bayağı ilmik ilmik işlenmiş ya koltuğa. Ne bu, köy yumurtası falan mı?
Evet abi. Özellikle orada yedik de kusura bakmayın.
Yok canım, benim için önemli değil de. Biliyorsun yengem bu konuda çok hassas.